İstanbul Hazır Giyim Konferansı'na devam ediyoruz. Yeni bir oturumla daha karşınızdayız. Çok farklı usullerle farklı oturumlar yapıyoruz. Bu bölümde ben biraz konuklar tarafında gibi görünüyorum ama aslında ben koltuğumu çok değerli bir isme devrediyorum. İsmail Kolunsağ bizimle olacak. İHKİB Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk, merhabalar efendim.
Artık benim görevimi siz devralacaksınız.
<laughs> Estağfurullah, teşekkür ederiz.
Koltuğun da <laughs> sahibi e, sizsiniz. Çok değerli konuklarınız olacak. Ben onları kısaca tanıtayım.
Evet. Tabii, buyurun.
İHKİB Yönetim Kurulu üyesi Sayın Haldun Boz bizimle. Haldun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda bizimle Dirk Vantighem, e, EURATEX Genel Direktörü. E, thank you very much e, and welcome.
Good to be here. Thank you.
Thank you. E, ben şimdi bu bölümün aslında başlığını e, ifade edip hemen sözü değerli konuklarıma ve moderatörüme bırakacağım. Bu bölümümüzün başlığı Avrupa Birliği Tekstil Stratejisi ve Yeşil Mütabakat. Bunu konuşacaklar. Avrupa Birliği'nin tekstili stratejik sektör ilan ettiğini hatırlatmış olalım. Bu oldukça önemli ve Türkiye için de belki bu bir örnek olacak bir stratejik sektör olarak hazır giyim tekstil sektörü. Dolayısıyla çok önemli. Türkiye'nin de ihracatının büyük bir bölümünün Avrupa'ya gittiğini ve Avrupa'nın artık uzak doğu yerine Türkiye'yi son dönemde pandemi dönemiyle beraber tercih ettiğini de hatırlatalım. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Sürenizden de fazla çalmayayım. Sözü değerli moderatörüm ve konuşmacım İsmail Bey'e bırakayım efendim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, Avrupa Tekstil Stratejisi ve Yeşil Mütabakatını görüşeceğimiz bu panele hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben İsmail Kolunsağ, e, İHKİB Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da e, EURATEX e, İHKİB sorumlusuyum. E, bu panelimizde e, çok teknik konular konuşacağımız için e, sanırım okuyarak gitmek biraz daha rahat olacaktır bizim için. E, onun için kusurumuza bakmayın diyorum. E, İHKİB Yönetim Kurulu üyesi e, Sayın Haldun Bey ile beraberiz. E, hoş geldiniz tekrardan. E, panelimizin ikinci konuğu da EURATEX e, Genel Müdürü e, Sayın Dirk. E, EURATEX Avrupa Birliği'nde e, tekstil ve hazır giyim imalatına elverişli ortam sağlayan bir kurum.
E, kendisi Euratex'in e, teks, Avrupa stratejilerini, e, tekstil stratejisi hakkında bir konuşma yapacak. Sizlerin de takdir edeceği üzere pandemi alışkanlıklarımızı, iş yapış şekillerimizi, geleceğe dair planlarımızı ve stratejilerimizi bütünüyle değiştirdi ve dönüştürdü. E, dünyadaki bütün süreçlerin daha hızlandığını, e, örneğin dijitalleşmede belki de on yılda geleceğimiz noktayı son bir sene içerisinde e, hızlı bir şekilde geldiğimizi öngörebiliyoruz. Elbette hazır giyim ve konfeksiyon sektörümüzün dinamik altyapısı ve her zaman yatırımlarının ileriye yönelik planlaması bizlerin bir avantajı olmaya bugün ve gelecekte de devam edeceğini öngörüyoruz. Sürdürülebilir anlamda da pandemiyle birlikte yeni politika hedeflerinin daha kararlı ve somut bir şekilde hükümet belgelerine de yansıdığına tanık oluyoruz şu anda. Hatta mevzuata dönüşmeye başladığını da gördük. Sürdürülebilirlik alanında sektörümüz her zaman alıcıların talep ettikleri koşullara uyum sağladı. Denetimlerden tam notlar aldı. Bu sayede de Avrupa Birliği'nin en önemli tedarik zinciri ve ülkesi haline gelmiş durumdayız. Alım grupları ve markalar tarafından yürüte, yürütülen e, sürdürülebilirlik alandaki düzenlemelerin belirlenmesinde artık hükümetler çok önemli e, rol oynuyorlar. Hepimizin malumları olduğu üzere iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği Aralık ayında Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatını açıklayıp hızlı bir şekilde topyekün bir değişim ve dönüşüm sürecini başlattı. Avrupa Birliği tarafından yayınlanan Yeşil Mutabakat sadece bir politika belgesinden çok öte tüm sektörü dönüştürecek nitelikte bir mevzuat bütünü olarak sektörümüzün dikkate takip attı, takip ettiği önemli bir metin. Ee, Avrupa Yeşil Mütabakatı kapsamında gerçekleştirilmesi öngörülen dönüşüm süreci, üreti, üretici ülke konumundaki sektörümüzün KOBİ ağırlıklı yapısı da dikkate alındığında sorumluluklar ve finansman konuları da ayrıca gündeme gelmektedir. Bu noktada Haldun Bey, size bir sorum olacak. Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatı hazır giyim ve konfeksiyon sektörü için ne ifade ediyor? Bizlere bu konuda ne bilgi verebilirsiniz?
Sayın Kolunsağ İsmail Bey teşekkür ederim. Sayın katılımcılar, çok kısaca ben Deniz Haldun Boz, No Fashion Grup Başkanı ve İHKİB Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda İHKİB bünyesinde Uluslararası İlişkiler Çalışma Grubu'nun da üyesiyim. E, kamusal görev olarak. Şimdi aslında söylemek gerekirse hazır giyim sektörü ve moda sektörümüz için e, sürdürülebilirlik konusu o kadar çok da yeni bir konu değil. seksenlerde hatta seksenlerin ilk yarısında başlayan, hatırlayacaksınızdır, İlk e, polibeklerin üzerine yeşil dönüşüm işareti koymayla başlamıştı. Biz hatta ilk dedim ya bu nedir, nereden meğerse anladık ki bu naylon torba dediğimiz, poşet dediğimiz e, ambalaj malzemeleri tekrar dönüştürülme gibi bir sürece ta, tabi tutulacakmış. Oradan başlamıştık öğrenmeye. E, o süreç tabii e, bizim özellikle Türkiye olarak Avrupa Birliği'nin en önemli tedarikçilerinden biri olmamız e, nedeniyle e, bizi süreç içerisinde kendiliğinden veya e, daha sonra bilinçlenerek sürdürülebilirlik konusunda epey bir yol almamızı sağladı. Ve e, özellikle Türkiye'nin en ana pazarı, en büyük pazarı olan Avrupa Birliği ülkeleri de yer alan iş ortaklarımız, e, müşterilerimiz e, giderek artan bir şekilde bu konuları bizden talep etmeye başladılar. E, tabii bunun yanı sıra ülkemizin Gümrük Birliği'ne giren bir ülke olması, Avrupa Birliği ile özel bir statüde e, ilişkilerini yürüten bir ülke olması, maalesef e, hala tamamlanmayan Avrupa Birliği üyelik sürecimizin de gerektirdiği mevzuat ve uygulamalar bizim için e, bir avantaj oldu diyebilirim. Ve biz ülke olarak ve bu ülkenin en önemli sektörlerinden biri olarak bu sürece uyum sağlamakta epey bir e, yol aldık ve bunun da şu anda e, olumlu yanlarını yaşamaya başlıyoruz. Özellikle e, artık bir tercihten ziyade bir zorunlu hale gelen e, bu sürdürülebilirlik e, kıstaslarını biz pek çok e, üretici, ihracatçı ve e, Avrupa ile çalışan firma olarak rahatlıkla yerine getirebilir bir duruma geldik. Geçirmekte olduğumuz denetimler, zaten bunu e, denetimlerden aldığımız sonuçlar bunu rahatlıkla e, kanıtlayabiliyor. Türkiye'de sektörün önemli bir kısmı, özellikle global ve uluslararası oyuncuları bu standartları şu anda yerine getirebilir bir noktadalar. Bunu tanıdığım, kendi firmam dışında tanıdığım pek çok ciddi ihracata yönelik çalışan çok ciddi firmalar için rahatlıkla söyleyebilirim. Bu anlamda Türkiye pek çok rakibine göre, bu sektörde pek çok rakibine göre sanayide üretim ve çalışan hakları bakımından ve diğer çevresel sorumluluklar bakımından oldukça ilerlemiş bir ülke durumunda.
Hazır giyim ve konfeksiyon sanayimiz şöyle diyebilirim. E, dünyadaki pek çok rakibinin daha düşük standartları ve düşük maliyetleri sahip olmasına rağmen burada elde etmiş olduğu e, ilerleme sayesinde e, dünyada rahatlıkla rekabet edebilmektedir. E, biz e, pek çok ihracat pazarında bugün Avrupa'da İtalya gibi gelişmiş bir ülkeyle rekabet edebilir bir durumdayız. Sadece bunu fiyatla rekabet etmek olarak algılamayalım. Sağladığımız standartlar bizi tercih edilen bir ülke durumuna getirmiş e, durumda. Bugün Avrupa Birliği iki bin on dokuz yılında açıkladığı yeşil mutabakat süreci sürekli olarak karşılaştığımız standartların ve denetimlerin bir anlamda zorunlu bir mevzuat olarak karşımıza çıkmasına yol açtı. Yani artık biz tercih edilebilir olmaktan çok zorunlu olarak buna uymak zorunda olan bir sektörüz. Çünkü oyunun kuralı bir anlamda yeniden tanımlandı. Biz bugüne kadar geçirdiğimiz denetim ve geliştirme süreçleri sayesinde bu Yeşil Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın getireceği veya getirmekte olduğu zorunlu mevzuata bir anlamda büyük ölçüde hazırız. Bunu rahatlıkla ifade etmek isterim. Yalnız bu konuda bir nokta şeye değinmek istiyorum. Avrupa Yeşil Mutabakatı bizim bugün geldiğimiz sürdürülebilirlik sürecinin yeni bir aşaması olmakla beraber dünyada bu konuda tam bir standart olmadığını veya olması gerektiğini söylemek istiyorum. Nasıl futbolda dünyanın hiçbir ülkesinde kurallar değişmiyorsa, denetim ve sertifikasyon süreçlerinde tüm dünyada aynı standartlara sahip olması ve tüm ülkelerde aynı e, ölçekte ve aynı e, standartlarla e, yürütülmesi kesinlikle bizim Türkiye olarak bir talebimiz. Hatta bu nedenle e, şunu söylemek isterim. E, her alıcı firmanın veya her büyük e, iş ortağımızın ayrı ayrı denetim yapmasındansa dünyada standart ve ortak bir denetim mekanizmasının kurulmasını biz İHKİB olarak destekliyoruz. Standart bir e, tüm ülkelere, tüm e, e, iş partnerlerine, tüm üreticilere, tüm sanayicilere aynı standartlar uygulandığı takdirde e, görülecektir ki Türkiye özellikle Avrupa Birliği pazarlarında bir anda öne fırlayacak ve e, hedefimiz olan Avrupa'nın en büyük tedarikçisi olma ve en kaliteli tedarikçisi olma hedefimize biz Türkiye olarak belli bir sürede ulaşacağız. Zaten böyle bir hedefimiz var İHKİB olarak. İHKİB Türkiye'de hazır giyim ve moda ihracatını yüz yetmiş beşini temsil eden, şu anda on beş on altı milyardan dolardan daha fazla bir e, hacmi karşılayan e, Türkiye'nin en büyük ihracatçı birliklerinden biri. Böyle bir hedefimiz var. Biz Avrupa'da birinci olmak istiyoruz ve bunu da hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Ee, estağfurullah, buyurun devam.
Tabii bütün bunların dışında, buyurun İsmail Bey. Bütün bunların dışında tabii yeni bir süreç daha var bunun yanı sıra. Dünyada değişen, pandemi süreciyle beraber değişen yeni satın alma stratejileri, karbon ayak izinin sıfırlanma hedefine yönelik çalışmalar, tedarik süreçlerindeki darboğaz, Türkiye'nin önemini pek çok sektörde olduğu gibi bizim sektörümüze de arttırdı. Bu bizim için bir avantaj. Zaten coğrafi yakınlık avantajımız Avrupa kıtasında olmamız ve sadece Avrupa kıtasında olmamız değil, Avrupa Birliği'nin aday üyesi olmamız, Gümrük Birliği içinde olmamız ve aynı zamanda Sayın Dirk'ün temsil ettiği Euratex'in de çok aktif bir üyesi olmamız. Evet. Hem yönetim kademelerinde hem üye olarak çok aktif bir üyesi olmamız Türkiye'yi bu konuda avantajlı hale getirmesinden ziyade Türkiye'nin bir talep hakkı doğuyor bu konuda diye düşünüyorum. Ancak şu anda Türkiye'ye yönelik olan ve giderek yoğunlaşan Avrupa'dan ve buna ilaveten Amerika'dan da yo- yoğunlaşan talebi karşılamak için Türkiye'nin önünde yeni bir e, meydan okuma, yeni bir challenge var. Bunun sebebi Türkiye'nin kapasitesinin şu anda bu yeni talebe yeterli olup olmadığı. Biz e, uzun yıllar çok uğraştık. E, bizim sektörümüzün konvansiyonel bir sektör olsa bile Türkiye açısından, Türkiye ölçeklerinde hala stratejik bir sektör olarak değerlendirilmesi gerektiğini kamu otoritesine defaten e, pek çok kere dile getirmemize rağmen ne yazık ki e, birkaç sene önce ilan edilen altı stratejik sektörden biri olarak adlandırılmadık. E, elbette hiçbir ülke sadece tekstille veya hazır giyim sektörüyle kalkınamaz. Böyle bir iddiamız yok. Ancak bu sektör Türkiye'de istihdama çok büyük katkıda bulunan, katma değeri çok yüksek olan, net döviz girdisini en yüksek seviyede sağlayan birinci sektör. E, bu sektörün bu anlamda Türkiye'de, Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkede e, büyük önemi var. Bunun bir kere daha düşünülüp stratejik sektör, demin Sayın Barış Bey'in de ifade ettiği gibi Avrupa'da stratejik sektör olarak ilan edilen tekstilin Türkiye'de de tekrardan de ele alınıp değerlendirilmesini biz e, talep ediyoruz. Bu nedenle yeni kapasite yaratmak, bir anda fiziki kapasite yaratmak, bu yatırım demek. Yatırım demek, finansman demek. Çoğunlukla da KOBİ e, boyutunda olan sektör e, şirketleri, e, üreticileri e, bu konuda niyetleri olsa bile finansal e, güçleri yeterli olmayabiliyor.
E, kamu otoritesinin e, finans sektörüyle belli bir e, e, cesaretlendirme yaparak bizim sektörümüze özellikle yeni yatırım için çok ciddi kaynağa ihtiyacı olan sektöre destek olmasını, teşvik e, sisteminde bunu öncelikle ele almasını gerçekten talep ediyoruz.
Evet.
E, benim şu anda söyleyeceğim e, son şey de biz İHKİB olarak da e, bu konuda hem çalışma grupları olarak hem de İHKİB'in genel kurumsal yapısı itibariyle özellikle Avrupa'da ihracatımızın arttırılmasında ve nitelikli ihracatımızın arttırılmasında çok ciddi e, üyelerimize yönelik çok ciddi e, çalışmalar yapıyoruz. E, epey de yol kat ettik. Daha önümüze daha epey de bir yolumuz var ama e, önemli mesafe kat ettiğimizi rahatlıkla ifade etmek isterim.
Bu arada e, şeyi çok teşekkür ederiz. Haldun Bey, bu arada e, Dirk'e geçmeden evvel size bir soru daha sorayım. Zamanımızın da kısaldığını söylüyor arkadaşlar. E, bu, bu alana yönelik ülkemizde gerçekleştirilen bir sürü faaliyet var. Özellikle TİM'in açıklamış olduğu strateji e, belgesi de var. E, biraz e, bu faaliyetler ve çalışmaların neler olduğunu kısaca anlatabilir misiniz acaba?
Ha, teşekkür ederim. Ona da değineyim çok kısaca zamanımızı harcamadan. Şimdi Türkiye olarak ülkemizin Avrupa Birliği olan ilişkileri üçüncü ülkelerden daha farklı bir konumda. Böyle olmak zorunda. Yani Türkiye Avrupa Birliği otoritesi Türkiye'yi herhangi bir üçüncü, üçüncü ülke gibi ele alamaz. Çünkü bizim bir gümrük birliğimiz var. Uzun yıllardır devam eden, e, maalesef inişli çıkışlı bir süreç izleyen bir adaylık sürecimiz var. Bu nedenle e, Euratex'te e, var olan bir e, ülkeyiz. Bu nedenle farklı bir statüye sahibiz. Bu statüden doğan haklarımız var. E, biz e, Avrupa Birliği mevzuatına uyum sağlamak için her alanda çok ilerlemeler ve geliştirmeler yasalarımızda, mevzuatlarımızda e, uyumlu hale gelmek için çok çaba sarf etmiş bir ülkeyiz ve hala devam ediyor bu süreç. Avrupa Yeşil Mutabakatı açıklaması hemen sonrasında Türkiye olarak e, bu değişim ve dönüşüm sürecinin muhtemel etkileri düşünülerek Avrupa Birliği'nin açıklamasını dahi beklemeden hareket ederek proaktif bir yaklaşımda bulundu Türkiye. Bu kapsamda e, hepinizin malum olduğu üzere tüm politik alanlarında yeşil dönüşümün desteklenmesini hedefleyen bir yol haritası niteliğinde Türkiye Yeşil Mutabakat Eylem Planı e, bizzat Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayınlandı. Bu e, Bunun doğrultusunda Ticaret Bakanlığımızın öncülüğünde kamu kurum ve kuruluşları ve özel sektör işbirliği içerisinde hazırlanan Türkiye Yeşil Mutabakat Eylem Planı var. Bu plan dokuz ana başlık altında otuz iki hedefi ve seksen bir eylemi içeriyor.
Hı hı.
Çok kısaca değineyim bu eylem planına.
Peki Haldun Bey, çok az zamanımız kalmış. İsterseniz Dirk'e sözü verelim.
Tamam.
Ee, şimdilik burada e, noktayı koyalım bu şeyleri söyledikten sonra.
Tamam.
Ee,
Değinmek, e, iste, değinmemi istediğiniz herhangi bir şey olursa değinirim. Eylem planının maddelerini açıklamak isterdim ama buyurun Sayın Dörke.
evet, dokuz dakikamız kaldığını söylediler.
Tamam.
Dirk'e e, verelim sözü. E, Dirk, e, bizlere öncelikle kendini tanıtır mısın hızlı bir şekilde? Ve Avrupa Yeşil Mütabakatı açısından sektörümüze e, nasıl yaklaşıyor? Bu alana yönelik e, Euratex'in yaklaşımını ve tekstil stratejilerini anlatırsan seviniriz.
A couple of your activities. Thank you.
Thank you, Ismail, for the uh, introduction, for the welcome.
Çok teşekkür ederim. Giriş cümleler için, hoş geldiniz için de çok teşekkür ederim.
Uh, it's good to be, good to be back in Istanbul after two years of uh, absence.
Tekrar İstanbul'da olmak da çok büyük bir memnuniyet. Bu arada iki yıldır gelmiyordum.
Um, so it's good to be together again and be able to discuss with our Turkish colleagues and friends about the future of our textiles industry in, in Europe.
Ee, tekrar bir arada olmaktan çok büyük bir memnuniyet ve tabii ki Türk meslektaşlarımızla ve dostlarımızla e, tekstil sektörünün geleceği ne olacak, Avrupa'nın bakış açısı ne, bunları görmek çok önemli.
Um, as you know, my job at Euratex is to represent the entire European textiles and clothing industry, including Turkey.
Şimdi Euratex'te biliyorsunuz ben tüm Avrupa Birliği'nin tekstil ve hazır giyim sektörünü temsil etmek ki Türkiye'de dahil olmak üzere tabii ki.
And it's good to be, uh, good to be here and to be able to discuss our common future.
E, birlikte ortak geleceğimizi aslında paylaşmak, tartışmak.
Um, as it was said before, uh, back in Brussels, uh, the European Commission is indeed preparing a dedicated textile strategy.
Şimdi Brüksel'de e, Avrupa Komisyonu aslında bakıldığında özel bir tekstil stratejisi hazırlama aşamasında ve bu yılın sonundan önce, ki bu da önümüzdeki iki üç aylık süre içerisinde anlamına geliyor.
Um, and before the end of this year, so very soon, in the next two, three months, we can expect an official communication from the European Union sharing its perspective on the future of our industry.
Demek ki resmi bir aslında artık bir bildirge olacak Avrupa Birliği'nden ve dolayısıyla bakış açısı nedir sektörümüzle ilgili geleceği bağlamında bunu ortaya koyacak.
This is quite unique. It hasn't happened in the last twenty, thirty years that the Commission is coming out with an official um, plan, communication uh, on a dedicated sector of the textile sector.
Bu eşsiz bir şey aslında çünkü son yirmi beş otuz yıl içerisinde hiç olmadı. Yani Avrupa Komisyonu'nun böyle resmi bir planla, resmi bir bildirim, yani belirli bir tekstil sektörü gibi özel bir sektöre belirli bir sektör adı vererek bir beyanda bulunmamıştı.
So which, which emphasizes the, I would say, the importance, the recognition um, of the importance of the textile uh, industry back in Brussels.
Bu tanıma anlamına geliyor. Yani tekstil sektörünün Brüksel nezdinde ne kadar önemli olduğunu aslında gösteren bir unsur diye düşünüyorum bu.
I think in the past it has not always been the case. Uh, and actually, textiles uh, is not just part of its dedicated uh, or subject of its dedicated strategy.
Çünkü tekstil dediğimiz zaman tekstil aslında yalnızca bakıldığında bu stratejinin bir parçası değil.
There is ongoing a wider um, reflection, planning on the entire European industry.
Bakıldığında devam ede gelen e, pek çok planlamalar var. E, bu da tüm tabii ki Avrupa sektörü için geçerli.
What is the future business model for the entire European industry, looking at fourteen different ecosystems, sectors, as we call it.
Yani bir iş modeli tüm Avrupa'daki diğer sektörler, endüstri için. on dört tane farklı ekosisteme ya da sektöre bakılıyor ki tekstil bunlardan bir tanesi.
Textiles is one of them. So textiles is very much in the picture um, in Brussels.
Dolayısıyla tekstil tabloda bu anlamda Brüksel nezdinde iyi bir rol oynuyor.
Um, obviously, it's, it's linked to the Green Deal that was mentioned before.
Ve bakıldığı zaman bunun yeşil mutabakatla da ilintili olduğunu biliyoruz ki siz de ortaya koydunuz bunu.
Um, you know that Brussels is very ambitious when it comes to um, reducing the environmental impact of the industry, of the society at Large, and in that very ambitious Green Deal project, um, textiles is one of the target sectors because we should recognize that we do have an environmental impact that needs to be addressed, needs to be improved.
Çünkü Brüksel dediğimiz zaman biliyorsunuz ne kadar e, iddialı bu konuda, yani çevresel etkisini Sektörün e, azaltmak adına ve genel anlamda toplum e, için yani e, yeşil mutabakat projesi konusunda da çok aslında hırslı ve iddialı ki tekstil de bunu aslında yönlendiren e, sektörlerden bir tanesi. Çünkü çevresel etkisi çok fazla ve bunun da mutlaka iyileştirilmesi ve ele alınması gerekiyor.
At the same time, um, I think it's also important to refer to the impact of the corona crisis.
Diğer taraftan bakıldığında sanırım bu anlamda koronanın da beraberinde getirdiği krizi de ve onun etkisine de bakmak lazım.
COVID nineteen has had a heavy impact on the industry.
Covid on dokuzun da sektör üzerinde çok önemli bir etkisi oldu.
Um, textiles, there's been some comparative analysis done in Brussels.
Tekstil dediğimiz zaman Brüksel'de karşılaştırmalı bir analiz yapıldığında aslında tekstil ikinci aslında ekonomisi, e, en çok etkilenen, turizm zaten daha kötü birinci, ikincisi de tekstil sektörü en çok etkilenen sektör.
Textiles is considered to be the second worst hit sector of the economy. Uh, tourism was even worse, so to speak. Um, but so that is, that has generated, that has um, created a kind of a recognition that we need to do something about um, the future of the textile industry.
İkinci sırada yer alıyor Covid on dokuzdan etkilenmesi itibariyle. Dolayısıyla bu bir bizim bir şeyler yapmamız lazım tekstilin geleceğiyle ilgili olarak aslında gündeme taşıdı bunu.
So this is, if you want, the framework, uh, Green Deal, COVID nineteen, um, and on that basis, again, back in Brussels, um, the legislator, European Commission, European Union at large, is reflecting, is planning, if you want, a, a vision, a, a, a business plan, if you want, for the future of our industry.
Yani yeşil mutabak-, mutabakat, Covid on dokuz olsun. Ee, kim bu, bütün bunlar beraberinde bakıldığında aslında Brüksel'de Avrupa Komisyonu olsun, oradaki yasa yapıcıları olsun artık bu planlamaları yansıtmaya başladılar. Yani bunu bir vizyon gibi, belki iş planı isterseniz diye ortaya koyalım.
Now, of course, as, a, as Euratex representing uh, the private sector, the textile industry, um, our role is to discuss, uh, to present uh, ideas and arguments that should be incorporated in that strategy.
Sektörün geleceğini şekillendirmeye çalışıyorlar. Şimdi Euratex bağlamında tabii ki biz özel sektörü, tekstil, e, sektörünü temsil ediyoruz. E, bizim, e, amacımız, görevimiz bu anlamda fikirleri ve argümanlar neler olmalı, o stratejiye neler dahil edilmeli, onların aslında savunuculuğunu yapmak.
Because obviously we want the strategy to be uh, focusing, yes, on sustainability, but at the same time to ensure that um, our future, our industry has a future, is competitive.
Çünkü tamam, sürdürülebilirlik üzer-, üzerine odaklanıyoruz. E, buna odaklanılacak sektörümüzün bir geleceği var ama rekabetçilik de var.
Competitive in a very globalized um, sector of the economy.
Nasıl rekabetçi? Çok da küresel ve, e, küreselleşmiş bir ekonomi sektöründe bunu yapıyor.
So how do we reconcile um, sustainability and competitiveness in a single plan?
Dolayısıyla sürdürülebilirliği ve rekabetçiliği nasıl tek bir plan içerisinde dahil edeceksiniz?
That is the, the, the challenge that, uh, that we have.
İşte aslında zorluk bu noktada.
Um, I'm happy to say that we've been uh, working with our members, including the Turkish uh, textile and apparel community, in developing uh, what we call a, a vision strategy, mm-hmm.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. E, üyelerimizle birlikte çalışıyoruz ki tabii ki, e, Türk, e, yine, e, tekstil ve hazır giyim sektörü de bir üyemiz olarak hep birlikte çalışıyoruz.
a vision for the future of our, um, of our industry, um, trying to identify what are the key um, demands or what are the key issues that we should be addressing, um, you know, to, to build up or to strengthen this competitive uh, business uh, model.
E, biz, e, sektörümüzün geleceğiyle ilgili bir vizyon ortaya koymaya çalışıyoruz bu anlamda. Bunu yaparken de kilit, e, talepler neler? Bunlara bakılıyor ya da hangi konular ele alınmalı? E, ki biz böylelikle bunu çok daha rekabetçi bir iş modeli devam e-, ettirilebilsin.
We have three main um, objectives, three main targets.
Üç tane ana hedeften bahsedebilirim aslında.
One, uh, we believe that we should be a global leader on sustainable textiles.
Ana hedef var. Şöyle ki bunlardan bir tanesi, biz şuna inanıyoruz. Biz sürdürülebilir tekstil konusunda küresel lider olmamız lazım.
So we want Europe, and I take Turkey as part of Europe in this context, uh, we want to be a leader in sustainable textiles.
Avrupa, ki Türkiye'de bu bağlamda Avrupa'nın bir parçası, sürdürülebilir tekstil konusunda lider olmalıyız.
Um, second, we recognize that we need to work on improving The efficiency of our industry.
İkincisi ise şu, e, bizim Özellikle yap, sektörümüzün verimliliğini, etkinliğini artırma konusunda çalışmamız gerekiyor.
And three, we need to look at the global dimension uh, of the textile industry.
Üçüncüsü ise tekstil sektöründe küresel boyuta bakmamız lazım.
Within each of those three objectives, we have developed specific action points, specific, um, let's say, targets uh, related to what you mentioned before about the audits, about how do you measure uh, sustainability and what is a sustainable product, uh, about how do we manage textile waste, um, how do we change consumer behavior, how do we change uh, government behavior in terms of public procurement.
Bu bahsettiğim üç hedef çerçevesinde bizler e, çeşitli spesifik eylem noktaları ya da hedefleri diyelim belirledik. E, ki bakıldığında daha önce de yine aynı şekilde bunu sürdürülebilir nasıl ölçeceğiz, sürdürülebilir ürün nedir ya da E, diyelim e, tekstil atıkları ile ilgili ne yapacağız? İşte tüketicilerin davranışlarını nasıl değiştiririz? Hükümetlerin davranışını kamu alımları bağlamında nasıl değiştirebiliriz?
Um, we need to work on the skills problem.
Bunun üzerinde çalışacağız. Beceriler konusu, dijitalleşme konusu ki bu da sektöre baktığımız zaman geliyor.
Digitalization is coming into the sector very much. How do we prepare our workforce for such a digital revolution?
Biz iş gücümüzü bu türden dijital devrime nasıl hazırlayacağız?
Um, we need to invest in innovation.
Bunun yanı sıra tabii ki yeniliğe yatırım yapmamız lazım.
We need to try to obtain, as you mentioned before, financial support for the S M Es uh, to make this what we call green and digital um, transition.
Sizin de daha önce ifade ettiğiniz gibi mali destek, tabii ki KOBİ'ler için mali destek sağlamak gerekiyor ki bizim bu yeşil ve dijital dönüşümü sağlayabilelim.
We need to ensure on the global dimension that we work or we develop a what we call level playing field, so that every company, uh, E U, Turkey, uh, Bangladesh, Brazilian, American, competes freely, but at the same, based on the same conditions.
Bunun dışında küresel ölçekte baktığımızda yapacağımız şeylerden bir tanesi de bakıldığında herkes için eşit bir oyun alanı sağlamak. Avrupa Birliği olsun, Türkiye olsun, Bangladeş, Brezilya, Amerika, herkesin serbestçe ama aynı koşullara tabi olacak şekilde rekabet etmelerini sağlamak çok önemli.
So we have this, um, if you want, wish list uh, in this vision paper that we have developed as EURATEX, and we are in the coming weeks and months um, uh, working hard uh, with our members and with uh, E U officials, but also national officials here in Turkey, in the member states of the E U, to push those ideas forward and to make sure that this E U textile strategy, once again, will um, address, will embrace sustainability, but at the same time secure a bright future for the industry, uh, so that the competitiveness of our companies is guaranteed in the longer run.
Dolayısıyla eğer bu vizyon diyelim bir e, belgesi için biz aslında bazı istekler talebinde listesinde e, oluşturuyoruz EURATEX olarak ve üyelerimizle çok yoğun çalışmalarımız oldu. Türkiye'de dahil olmak üzere hem Avrupa Birliği'nin üye devletlerinde hep devlet e, yine e, kamu nezdinde de görüşmelerimiz oldu. Dolayısıyla o stratejiyi şekillendirmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla sürdürülebilirliği kucaklamak e, ve sektör için parlak bir geleceği e, inşa etmek istiyoruz ve bakıldığında uzun vadede şirketlerimizin e, bu şekilde kalmalarını istiyoruz.
So that is what we are working on at EURATEX, and once again, um, we continue to work with a strong and positive input from our Turkish colleagues in this uh, adventure.
EURATEX olarak bunu yapıyoruz ki çok güçlü ve olumlu desteği de tabii ki bu yolculukta alıyoruz meslektaşlarımızdan.
Çok teşekkür ederiz e, Sayın Dirk'e e, yapmış olduğu açıklamalardan dolayı.
Thank you very much.
E, yıl sonunda açıklamayı planladığımız bizim de bir e, çalışma sektörümüzde, çalışma sonrasında sektörümüzde firmaların bu önemli mevzuat değişiklikleri karşısında e, nasıl hareket etmelerini e, ve nasıl pozisyon almalarını ortaya koyacak olan bir belge de açıklamayı düşünüyoruz İTKİB olarak. E, proje ile birlikte üye firmalarımızın karbon ayak izi ve sürdürülebilirlik anlamında e, atacağı adımları ve bunları planlayarak e, daha e, temiz bir geleceğe e, yönelik adımlar atmaya devam edeceğiz hep birlikte. Ben değerli katkılarınız için her ikinize de, Haldun Bey size ve Sayın Dirk'e, zamanımız biraz kısıtlı olduğu için kusura bakmayın.
Teşekkür,
E, çok teşekkür ediyoruz ve güzel günler diliyorum.
teşekkür ederiz. Daha söyleyecek çok şey var ama e, zamanımız kısıtlılığından dolayı
Evet, biraz zamanımız kısıtlı olduğu için e, İTKİB adına da e, ikinize de çok teşekkür ediyoruz.
biz de size teşekkür ederiz.
T G S D'ye de bu güzel günde başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Thank you. Pleasure being here.
Thank you.
Thank you.